Egirişim'den merhaba. Bugün yanımda Gamer Arena'nın kurucu ortağı ve C E O'su Kerim Yılmaz var. Sizinle en son iki yıl önce Safir ofisinizde bir röportaj yapmıştım. Neler değişti?
Aa, o kadar çok şey değişti ki hani bir girişim olarak iki senede bir sürü macera atlattık aslında. Ee, en önemli diyebileceğim gelişmelerden tabii ki platformumuzdaki kullanıcı sayısını büyüttük. Şu anda dört yüz on bin kullanıcıya gelmiş durumdayız.
O zaman ne kadardı?
Ee, son röportajımızda yüz bindi yanlış hatırlamıyorsam. Ee, evet, yüz, yüz bini biraz geçmiştik. yüz elli bin hedefimiz var diye falan bahsetmiştim. Dün bir baktım videoya ben de. Ee, şu an dört yüz on bin kullanıcıya geldik. Ee, kripto paramızı çıkardık aslında. Senden sonraki en büyük değişmelerden biri o oldu. Ee, bir nevi pilotlama da diyebiliriz. Çünkü aslında platformun işleyişi de biraz değişmiş oldu. Ee, kendi kripto paramızla birlikte hem kullanıcılara daha hızlı işlem yapabilme olanağı sağladık. Hem de global açılımımızda bizi çok daha, e, hızlı şekilde user kazanmamızı sağlayacak, parasal işlemlerini çok daha kolay yapabilecekleri ve aslında yenilikçi bir teknolojiye geçiş yapmış olduk. Ee, geçen sene Kasım ayında G A U Token'ı launch ettik. G A U Token da Gamer Arena Utility Token olarak geçiyor aslında. Yani platformdaki, e, para birimi geçerli olan ve kullanıcılar mücadelelere girmek için G A U Token alıyorlar ve bunları harcıyorlar. Ödül olarak da aynı zamanda G A U Token alıp borsalarda bunu paraya dönüştürebiliyorlar veya da başka utility'lerde sağlıyoruz tabii ki kullanıcılara. Ee, şu anda da G A U Token'ın aslında bugünün en önemli konularından biri yurt dışı lansmanını yapacağız önümüzdeki ay içerisinde. Ve artık Türkiye'den çıkıp şu anda sadece Türkiye'deki kullanıcıların ulaşabildiği iCrypex borsasında listeliyiz, iş ortaklarımızdan bir tanesi. Ama önümüzdeki ay itibariyle hem merkezi hem merkeziyetsiz bir borsada listelenmeyi planlıyoruz ve artık G A U'yu bütün globaldeki kullanıcılar da kullanıp satın alıp platformu kullanmaya başlayabilecekler.
G A U Token'a geçmeden önce Gamer Arena'yı ilk kez dinleyenlere bir anlatır mısın? Ne yapıyorsunuz?
Evet, tabii ki aslında ilk ondan bahsetmem gerekiyordu ama üçüncü röportajımız olduğu için bu aslında orayı atlamıştım. Ama tabii ki anlatayım. Gamer Arena bir rekabetçi oyun platformu. Kullanıcılara istedikleri oyunda istedikleri yerden mücadele etme olanağı sağlayıp aslında para ve çeşitli ödüller kazanma imkanı sağlıyoruz. Ve bunu bir online platform vesilesiyle yapıyoruz aslında gamer arena nokta com üzerinden. Ee, bugün başka güzel haberlerim de var. Yeni bir mobil uygulama çıkaracağız çok yakın zamanda ve orada farklı yenilikçi modellerimiz de olacak. Ee, böyle özetleyebilirim aslında Gamer Arena'yı.
Bana şunu bir cümlede söyler misin? Gamer Arena bir kullanıcıya ne değer katıyor? Yani bu videoyu izleyenler Gamer Arena'yı kullanmak istediklerinde ne kazanıyorlar?
Tabii en öncelikle aslında bir rekabetçi platform olduğumuz için o rekabet heyecanını ve o adrenalini yaşıyorlar platformumuzda aslında.
Bu arada araya giriyorum. Gamer Arena tam olarak kim için ve ilk sorumu da cevaplarsan sevinirim.
Tabii ki aslında bütün oyuncu kitlesini kapsıyoruz. Çünkü platformumuzda sadece bilgisayar oyunları veya hardcore gamer diye nitelendirdiğimiz çok oyun oynayan kullanıcıların oynadığı oyunlar da yok.
Kafa Topu gibi yeni puzzle oyunları gelecek mesela, biraz daha büyük kitleyi de kapsayacak. Hani aslında personamızı şöyle tanımlıyoruz. on sekiz ile kırk yaş arasındaki bütün oyuncu kitlesi bizim hedef kitlemiz içerisinde yer alıyor ve buna göre farklı çalışmalar da yapıyoruz aslında. O yüzden Gamer Arena bütün oyuncu kitlesi için diyebiliriz. Kullanıcının bundan ne kazandığına gelirsek de kullanıcı aslında rekabetin yanında bir de parasal karşılığı olan bir token kazanmış oluyor ve bu oynadıkça kazanırken ve rekabet ettikçe kazanırken aslında, çünkü şu anda özellikle blockchain'in ve Web üçün gelişiyle birlikte play to earn kavramı çok popülerleşti. Herkes duyuyordur, sen de birçok yerde görüyorsundur. Bizimki aslında play to earn'e çok benzese de play and earn diyoruz biz. Yani oyna ve kazan aslında. Çünkü oynadıkça kazan e, sürdürülebilir bir model değil. Gördüğümüz birçok proje şu anda batıyor aslında bu tarafta. Bunun farkı şu aslında, play to earn projeleri hep e, oyna oynayarak para kazanabileceğini söylüyorlar ama orada bir milyon, on milyon kullanıcı olduğunda sürdürülebilir bir model oluşmuyor orada. Bunu birçok firmada şu anda gördü ve buna göre değişiklikler yapmaya çalışıyorlar. Bizim aslında sunduğumuz model zaten kullanıcıları bir araya getirip rekabet ettirdiğimiz için oyna ve kazan olarak yapıyoruz. Çünkü herkesin kazanması mümkün değil bir sistem içerisinde. İlla ki iyi oyuncularla kötü oyuncuların ayrışması ve iyi olanların kazanması gerekiyor. Bunu tabii ki de en iyi oyuncular sürekli kazansın değil. Eşleştirme algoritmalarımız var. M M R dediğimiz satrançtan türettiğimiz sistemlerimiz var ve aynı seviyedeki oyuncuları bir araya getirip aslında her seviye gruplarına kazanma imkanı sağlamaya çalışıyoruz. Ve Play and Earn diyoruz bu modelin adına da. Ee, daha çok duyacağımızı da düşünüyorum. Play to Earn kavramının bu kadar e, hype'lığından sonra yavaş yavaş söneceğini ve farklı böyle isimler de geleceğini düşünüyorum yakın zamanda.
Peki bu iki kullanıcı eşleşiyor. Sadece iki kullanıcı arasında mı yoksa bir grup arasında da bir turnuva oluyor mu?
Turnuva da tabii ki var. Asıl modelimiz iki kullanıcı arasındaki birebirlik düellolarımız ama tabii ki turnuvalar da düzenliyoruz. Hem daha çok düello oynayanların kazandığı turnuva modellerimiz de var. Geleneksel bir eşleşme sisteminin oluşup yüz katılımcının katılıp en son ilk üçün, ilk onun, ilk ellinin ödüllendirildiği turnuva sistemlerimiz de var. Aslında birçok farklı modelle rekabet imkanı sunuyoruz kullanıcılara.
Peki burada siz nasıl para kazanıyorsunuz? Bir de kullanıcı eşleşip bir gelir elde ediyor, maddi nakit elde ediyor.
Evet.
Yani bu parayı siz nereden temin ediyorsunuz da kullanıcıya veriyorsunuz?
Aslında nakit elde ediyor kavramı tam doğru olmuyor, artık kripto paramızı elde etmiş oluyor.
G A O token.
Ama tabii ki parasal bir karşılığı olduğu için de bir yandan da parasal değeri olan bir şey elde etmiş oluyor. Modelimiz de şöyle işliyor aslında. Düelloya girerken kullanıcılar bir giriş ücreti ödüyorlar. Bunu kullanıcılar kendisi belirliyor. Bedava da sıfır G A O token'la da oynayabilirler. Giriş ücretini belirleyip on, yirmi, elli G A O token'la da oynayabilirler.
Bir G A O token şu an ne kadar?
Ve şu anda on kuruş halihazırda.
Şu an on kuruş. Yani şu an on bir Ekim'deyiz, on kuruş.
Aynen.
E, düellolarda da giriş ücretini iki taraf ödüyor ve kazanan aslında yüzde doksanını kazanmış oluyor. yüzde onunu da biz ortada oluşan havuzun platform kullanım bedeli olarak alıyoruz. E, turnuvalarda şu anda herhangi bir e, giriş ücreti almıyoruz. Onu biraz daha turnuvaları komünitemizi büyütmek, insanları platforma alıştırmak gibi kısımlar için kullanıyoruz aslında. Ama gelecekte daha büyük ödüllü ve giriş ücretli turnuvalarda düzenleyeceğiz. Gelir modelimizden devam edersem de sponsorlu turnuvalarda düzenliyoruz aynı zamanda. Ee, daha önce işbirliklerimiz de oldu. Vodafone'la bir işbirliği yaptık, Corsair'la yaptık ve şu anda aslında yeni görüştüğümüz markalar da var. Daha bu sabah herkesin bildiği meşhur bir markayla e, toplantıdaydık ve platforma birkaç tane büyük sponsor da almak istiyoruz önümüzdeki dönemde.
Toplantı nasıl geçti?
Ee, güzel geçti diyebilirim. Olumlu sonuçlanacak gibi duruyor ve bu sene sonuna kadar işbirliğini duyuracağımızı düşünüyorum. Ee, ve o yüzden orada sponsorluk tarafı da var ama bizim ana modelimiz aslında B iki C olduğu için, son kullanıcıya hitap eden bir platform olduğumuz için bugüne kadar geçtiğimiz üç senede sponsorlu tarafı çok ön planda tutmadık. Ee, bundan sonra aslında artık içeride büyük bir komünite olduğu için ve komüniteyi daha iyi beslemek için sponsorlu içeriklere de yer veriyor olacağız. Ama genel gelir kalemlerimiz bunlar diyebilirim.
Bu işin arkasında şu an itibariyle nasıl bir ekip var? Yani aslında ekibin bir operasyon tarafı var. Bir de e, yatırımcı tarafında da aslında sizin bir ekibiniz var. Orada da iyi isimler var.
Hı hı. Evet, yani yatırımcı ekibimiz zaten geçen röportajlarımızda da konuşmuştuk üzerine. E, popüler isimler var. E, girişimcilik dünyasından bildiğimiz veya influencer olarak Orkun Işıtmak var biliyorsun. Hakan Baş var, Dorukhan Acar var, Bora Koçyiğit var. Aslında bunların hepsi de hem e-spor hem girişimcilik sektöründe kendini ispatlamış ve bir sürü girişimleri olan kişiler. O yüzden bunlardan mentorluk alıp onlarla birlikte bu yolda ilerliyor olmak tabii ki katma değer sağlıyor bize. Ama asıl burada bir operasyon ekibimiz var tabii ki. Operasyon derken operasyonel ekip ve yirmi iki kişilik bir ekipten bahsediyoruz şu anda. Son görüştüğümüzde büyük ihtimal iki sene önce üç dört kişilik bir ekibimiz vardı aslında. Ama geçtiğimiz birkaç ay içerisinde özellikle ekibimizi ciddi şekilde büyüttük. Şu an yedi kişilik bir yazılımcı ekibimiz var. Ee, operasyon tarafında yaklaşık on kişilik ekibimiz var. üç kişilik de bir support ekibimiz var ve dışarıdan destek aldığımız birkaç tane de freelancer ve part-time çalışan arkadaşımız var tabii ki. Ee, şu anda oluşturduğumuz ekiple birlikte aslında globalde de büyüyebileceğimize inanıyoruz ve bu ekipteki aslında son beş kişi e, biraz daha tecrübeli olarak geldiler buraya. Hani büyük markalardan e, bize gelen arkadaşlarımız oldu ve onların da oralarda kazandıkları deneyimlerle birlikte platformumuzu globalde de büyütebileceğimizi düşünüyoruz. Ve geçen gün mesela bir ekip kahvaltısına gittik. on beş kişiydik o sırada. Bazı şehir dışından çalışan arkadaşlarımız var, onlar katılamadılar. O kahvaltıda şunu gördüm. Biz yaklaşık on ay önce altı yedi kişi kalmıştık. Birkaç kişi çıkmıştı şirketten. Şu anda on beş kişilik masada oturup hani gerçekten birlikte bir şeyler başarabileceğimize inandığım insanlarla birlikte olmak gerçekten güzel. Ee, ve o yüzden ekip olarak şu anda motivasyonlu şekilde hem global açılımımıza hazırlanıyoruz, Hem yeni mobil uygulamamızı geliştiriyoruz hem de platformu büyütmeye devam ediyoruz aynı zamanda.
Muhtemelen o kahvaltıdan sonra ödediğin hesabı bakınca ekibin büyüdüğünü de anladın değil mi?
<laughs> Evet, kesinlikle. Önceden öyle bir yemeğe gidince örnek veriyorum bir x ödüyorsam şu anda on x'e çıktı tabii. Ama ekip için hiç önemli değil yani. Ekibi motive tutmak için bunlar yapılması gereken şeyler ve e, gayet de sevin, mutlu olduk yani. Herkesin de bana sonrasında gelip gerçekten güzel oldu bizim için. Hani hem kaynaşmış olduk hem birçok kişi yeni katıldığı için kaynaşılacak ortam iş yoğunluğunda sağlanamayabiliyor bazen. Ofise geliyor da olsak. Çünkü herkes bir biri orada toplantıda, biri burada toplantıda. Ee, ama ara ara böyle etkinlikler de yapıyoruz. Hatta önümüzdeki hafta bowling'e gideceğiz falan. Böyle kaynaşma etkinliklerine devam ediyoruz.
İki yıl önce Gamer Arena tam hangi noktadaydı? Bugün hangi noktada ve gelmek istediğiniz yer neresi?
Tabii yani iki sene önce bak iki sene önceki aslında geldiğimiz noktada biraz daha yeni yeni platformu büyütüyor konumdaydık. Çünkü daha birinci senemizde değildik aslında. yüz bin kullanıcıya gelmiştik ama pandeminin de yeni çıkmasıyla birlikte aslında hızlı bir büyüme olmuştu ve platformumuzu kullanıcıları çekiyorduk ama daha ne sunduğumuzu e, iyi şekilde iyi kullanıcı akışlarıyla iyi bir teknolojiyle sağlayamıyorduk o zaman. E, ve versiyon birindeydik aslında platformun. Şu an versiyon üçündeyiz ve hatta dördün geliştirmeleri başlandı. üç ay içerisinde versiyon dördümüzü de çıkıyor olacağız ve her seferinde aslında kullanıcı deneyimini iyileştirmeye çalışıyoruz. Daha ölçeklenebilir bir platform haline getirmeye çalışıyoruz. Ve şu anda önümüzdeki dönemde de aslında bu mobil uygulama tarafı için çok heyecanlıyız. Çünkü orada da bir spoiler vermiş olayım. Bu çok duyurduğumuz bir şey değil henüz ama kendi oyunlarımız olacak içerisinde. Aslında şu anda platformda third party oyunları oynatıyoruz biliyorsun. Kafa Topu, Clash Royale gibi büyük aslında popüler oyunları oynatıyoruz. Ama mobil uygulamamızda tamamen kendi geliştirdiğimiz birçok janradan farklı oyuncu kitlelerine hitap edecek bir mobil uygulama olacak. Ve şu anki platformumuzdan büyük bir artısı da bütün oyunlar entegre olacak aslında içerisinde. Sen tek bir uygulamadan girip on farklı oyunu oynayıp bunlarda herhangi bir e, ekstra işlem yapmadan sadece oyununu oynayarak mücadelelere katılabiliyor olacaksın gibi ilk defa da burada açıklamış olayım senin için. Yakında detaylarını zaten paylaşıyor olacağız mobil uygulamamızın da.
Peki bu çok güzel bir gelişime. Yani şimdi sizin bir Gamer Arena tarafında arka tarafta bir ekip var ama bir mobil uygulama yapmanın da çok büyük bir operasyon gerektirdiğini biliyoruz. Burada çalıştığınız bir oyun stüdyosu var mı? Yoksa tamamen in-house mu yapacaksınız?
Hem in-house olarak geliştiriyoruz aslında hem de partner oyun stüdyolarımız var. Şu arkada gördüğünüz oda oyun geliştirme ekibimizin odası ve üç kişilik bir ekibimiz var orada oyun geliştiren. dört tane de partner stüdyomuz var aslında. Bunlar Fiber Games, Harmonia Games, Dex Games, Late Studios oldu yeni isimleri. Emre Ergül'ün stüdyosu biliyorsundur, sen de tanışıklığın var diye biliyorum. Dördüncü olarak da aslında ismi olmayan bir freelancer ekiple birlikte çalışıyoruz.
E, farklı stüdyolarla da görüşüyoruz aynı zamanda. E, birçok stüdyoyla görüştük. Hani a, e, şu anda anlaşma sürecindeyiz başkalarıyla da. E, ve oyun stüdyolarını arttırmak istiyoruz aslında partnerliğimiz olan. Ve oyun stüdyolarına burada sadece hani bir publisher gibi oyunun parasını ödedik ve oyunu satın aldık kullanıyoruz gibi bir modelle değil, daha çok e, bir partnerlik modeliyle ilerlemeye çalışıyoruz. Hem platformda oyunları oynandıkça gelir paylaşımı yapacağımız, hem farklı onların oyunlarına e, komünite desteği sağlayacağımız bir modelle sürdürmek istiyoruz. E, böyle özetleyebilirim oyun geliştirme tarafını.
O zaman buradan da bir çağrımız olsun. Sizinle işbirliği yapmak isteyen oyun stüdyoları Gamer Arena'dan veya işte Kerim Yılmaz senin LinkedIn hesabından ulaşabilirler değil mi?
Tabii ki de. Bütün stüdyolar, yani en küçüğünden en büyüğüne hepsiyle görüşmeye sıcağız ve görüşüp tanışmayı çok isteriz. O yüzden isteyenler bana LinkedIn'den ulaşabilirler İlmi'nin dediği gibi.
G A O Token'a az önce az değindik. Nasıl geliştirdiniz? Bu fikir nereden çıktı? Yani bir tarafta oyun tarafı varken blockchain'e de geçiş yapmış oldunuz.
Evet, aslında bizim ilk blockchain, bu platform üzerinde ilk blockchain denemek istememiz iki bin on sekize dayanıyor. O dönem İTÜ Çekirdek girişimlerinden bir tanesiydik. Ve orada aldığımız mentorluklarla blockchain tarafındaki bu platformu tokenize edip edemeyeceğimize dair görüştük. Görüşler aldık birçok farklı yerden. Ama iki bin on sekizde hem teknoloji, blockchain teknolojisi bu noktada değildi. Bilinirliği çok daha azdı. Ee, ve o dönemde zaten yeni bir model olduğu için bu tarafa da girmenin bizi çok zorlayacağını düşünüp vazgeçmiştik. Ee, tekrar bu fikre aslında ilk düşünmemiz iki bin yirmi birin başlarına dayanıyor. Ee, hem kripto piyasasının biraz daha e, büyümesi, bilinirliğinin çok ciddi şekilde artması, bu metaverse kavramlarının bu kadar popülerleşmesi e, bizi de zaten bu noktada düşündürüyordu ve e, şunu gördük, birçok proje aslında e, yeni yeni çıkmaya başlamıştı ama çoğu projeye baktığımızda blockchain tarafında token'ı çıkartıp bir ürün geliştireceğini, yeni bir platform yapacağını, yeni bir product geliştireceğini söylüyor. Ama bizim burada şöyle bir farkımız vardı. Bizim zaten halihazırda çalışan bir platformumuz vardı ve bu kararı verdiğimizde iki yüz elli bin kullanıcımız vardı zaten içeride. O yüzden bu kullanıcılara direkt kullanabilecekleri bir G A O token sağlamak ve platform içerisinde mücadele ederken çok daha rahat parasal işlemlerini yapabilecekleri, yurt dışındaki yatırımcıların çok daha kolaylıkla ulaşabileceği bir parasal birimimiz olmuş oldu aslında elimizde. Hem de kullanıcılar gelip e, özellikle Web üç kullanıcısıysa, yani kripto kullanıcısıysa bir cüzdan entegrasyonuyla birlikte dünyanın neresinden olursa olsun bir hesap oluşturabileceği, bunu tek bir tuşla yapabileceği bir sisteme geçiş olanağı sağladı bizim için. Ve e, G A O token'ı zaten dediğim gibi Gamer Arena Utility Token olarak geçiyor ve bir utility token. Utility de aslında işlev demek e, Türkçe'de de. Ve platformda bir sürü işlev sağlıyor kullanıcılara. Bunlar arasında platform içerisindeki zaten geçerli para birimi olması, rekabet, rekabete girmek için kullanıcıların bunu alması gerekmesi ve aynı zamanda ödül olarak da G A O token kazanıyor olması.
Kullanıcılara bir sürü avantaj sağlıyor bu noktada. Farklı farklı projelerimiz de var burada. Henüz duyurmadığımız veya şu anda duyuramayacağım. GAU Token kullanıcılarına farklı sağlayacağımız hizmetler, avantajlar gibi. Ee, ama gelecekte duyurduğumuzda görürsünüz onları da. Ee, ama böyle özetleyebilirim yani platformdaki e, GAU Token'ın durumunu. Şu anda da aslında GAU Token'ın ilk lansmanını geçtiğimiz sene iCrypex borsasıyla yapmıştık. Kasım ayında iki bin yirmi birde. Şu anda önümüzdeki ayda da global lansmanımızı yapacağız ve e, merkezi ve merkeziyetsiz iki tane borsada listeleniyor olacağız önümüzdeki iki aylık periyotta. E, bunun için oldukça heyecanlıyız çünkü şu ana kadar iCrypex'e sadece Türk kullanıcılar GAU Token alabiliyorlardı ve platformda da bildiğin gibi sadece Türk kullanıcılara hizmet veriyorduk. Ama GAU Token'ın launch'uyla birlikte hem platformumuzu globale taşıyor olacağız ve artık dünyanın neresinden olursa olsun kullanıcıları platformumuza entegre edebiliyor olacağız. Hem de kripto tarafında da tabii ki yatırımcı kitlemizi globalde de genişletiyor olacağız. Ee, o yüzden bizim için bayağı heyecanlı ve yoğun geçen bir dönem. Ee, böyle özetleyebilirim şu anda GAU Token'ın durumunu.
Şu an Gamer Arena'nın arkasında çok değerli isimler, çok değerli yatırımcılar var. Tabii siz yeni bir launch yapacaksınız, yeni bir lansman yapacaksınız. Önümüzdeki süreçte, yakın tarihte böyle bir yatırım planınız var mı?
Platformu ve token'ı önümüzdeki ay yurt dışına açtıktan sonra senenin sonuna kadar mobil uygulamamızı da canlıya almayı planlıyoruz. Ve bunları tamamlayıp birkaç aylık hem deneme hem geliştirme kullanıcı testlerinden sonra mobil uygulamamızdaki yeni bir yatırım turuna çıkmayı planlıyoruz. Ve bu yatırım turunu artık Türkiye'deki yatırımcılardan değil, biraz daha globaldeki hem Web üç dünyasındaki yatırım firmalarından veya büyük venture capital'lardan almak istiyoruz. Ve bu ilk aldığımız aslında biraz daha geleneksel diyebileceğimiz yatırım turuna çıktığımız noktamız olacak. Ve bu yatırım turunu aslında paraya ihtiyacımız olduğu için değil, gerçekten globaldeki birçok bölgede büyümek için kullanacağımız bir yatırım olarak değerlendiriyoruz.
Aslında para ihtiyacınız var.
Yani e, tabii ki de büyümek için paraya ihtiyacımız var. Ama hani şu, şunu demek istedim. E, bu yatırımı gerçekten growth için istiyoruz. Olan e, sistemi sürdürmek veya olan kullanıcıları operasyonu devam ettirmek için istemiyor olacağız aslında. En azından gelmek istediğimiz nokta şu andaki geldiğimiz K P I'ler, satışlarımız ve e, gelirlerimiz de bunu yapabileceğimizi gösteriyor. O yüzden aslında Türkiye'den çıkan ve e, önümüzdeki birkaç sene içerisinde büyüme potansiyeli gösteren girişimlerden biri olarak kendimizi duyuracağımızı düşünüyorum.
Kerim, çok teşekkürler egirişime konuk olduğun için. Güzel bir hikaye var. Buradan videomuzu sonlandırmadan önce böyle başından geçen enteresan bir şey anlatabilir misin?
Tabii ki de aslında enteresan da değil, biraz daha girişimcilerin yaşadığı problemlerle ilgili bir şey paylaşmak istiyorum.
Başından geçen bir olay olabilir.
Ee, tabii yani aslında en büyük yaşadığım sıkıntılardan biri son görüşmemizden bu yana e, şu oldu. Geçtiğimiz sene ekibimiz e, bir on kişiye ulaşmıştı ve bunun birkaç tanesi e, ekipten ayrıldı. E, Evet, eski kurucu ortağım Doruk da ayrılmıştı o dönemde aramızdan.
Tabii kurucu ortak da gitti.
Hem yazılım ekibimiz de birkaç kişi ayrıldı ve o beni çok zorlu bir döneme soktu ve gerçekten girişimci olmayı sorguladığım bir birkaç haftalık bir periyoda girmiş oldum ve e, hani geçmişte de bir sürü zorluk yaşadık, hala yaşıyoruz. Ama en problemli tarafı bunun motivasyon kaybı olmasıydı. Çünkü hem eski ortağımın gitmiş olması hem ekibin o anda dağılmış olması ve geleceğimi birlikte kurduğum bir ekibin dağılmış olması o anda beni ciddi şekilde demotive etmişti ve
Hiç böyle bırakmayı düşündün mü ya da bittik dedin mi?
e, bittik dedim. <laughs> Yani bitebiliriz dedim daha doğrusu. Bittik demedim. E, bırakmayı düşünmedim. Çünkü yaptığımız işe inanıyorum. Son dört senedir e, bu girişim için çabalıyorum ve uğraşıyorum. E, o yüzden bırakmayı düşünmedim. Ama gerçekten kara kara böyle geceleri uyuyamadan haftalar geçirdiğim oldu o dönemde. Ee, ve şu, hep şunu düşündüm. Ben yaptığım işe inanıyorum ve bir girişimciyim. Yani zor şeyler yaşamıştık. Şu an en zorunu yaşıyorum belki. Ama zaten bunun altından kalkabiliyorsam bir başarıya ulaşacak bu girişim. Ve altından da kalktığımızı düşünüyorum az önceki anlattıklarımla e, anlayabileceğin üzere. Tabii ki zorlu dönemleri her girişim yaşıyor. Biz de zorlu bir dönem yaşamış olduk. Ama altından da kalktığımızı ve e, şu anda çok daha iyi şekilde, çok daha ayakları yere basan bir e, halde yürüdüğümüzü ve büyüdüğümüzü düşünüyorum.
Şimdi ben son soru dedim, videomuzu sonlandıracağız dedim ama oradan kısa bir soru çıktı. Neden dağıldı?
Neden dağıldı? Yani bir, birkaç sebebi vardı aslında. Bir, o dönemde e, şirket parasal olarak iyi bir durumda değildi. Ve hani başka şirketlerden özellikle yazılımcılarımız daha yüksek teklifler alıyorlardı ve onları karşılamakta çok ciddi zorlandık.
Bir dakika, şimdi konu konuyu açıyor gibi oluyor da <laughs> şu büyük oyun şirketlerinin ya da büyük e, yazılım şirketlerinin küçük girişimlerdeki ya da büyüme aşamasındaki girişimlerdeki çalışanları iki x, üç x maaşla çekmeye çalışmasını nasıl yorumluyorsun? Sonra üçten devam edersin.
Yani nasıl yorumladığım konusu maalesef e, kapitalist bir dünya, iş dünyası. O yüzden herkes bunu yapıyor. Ben de geri geldiğinde yapacağım ileride büyük ihtimalle. O yüzden çok yanlış diyemem. E, yani çalışan eğer bunu istiyorsa, o an daha fazla kazancı okeyse ve buradaki yani bir startupta çalışmanın onun için avantajı ne olabilir? Ya hisse kazanacak olabilir, atıyorum token kazanacak olabilir. Farklı, hani şirket büyüdükçe farklı kazançlar olabilir. Ama bu risk olur onun için. Başka bir yerde gidip iki üç katı maaş almak onun için daha güvenli bir halde olabilir ve Türkiye'deki maalesef birçok çalışan da benim gördüğüm üzere bunu ter-, güvenli kısmını tercih ediyorlar. Ve en büyük e, sıkıntı bence şurada oldu. Özellikle yazılım sektörü açısından. Pandemiyle birlikte remote çalışmak çok popülerleşti ve artık bütün yazılım firmaları remote çalışıyorlar. Yurt dışındaki bir firmaya çalışmasıyla Türkiye çalışması arasında hiçbir fark yok. E, doların kuru belli. Adam bin dolar bile verse benim veremeyeceğim maaşa gelmiş olabiliyor o dönemde geçtiğimiz sene için. O yüzden yazılım ekibimizi bunlar maalesef e, yazılımcılarımızı yavaş yavaş e, dağıttı yazılım ekibimizi diyeyim. Eski ortağımla sormuştum bir yandan da. E, onunla aslında farklı gelecek planlarımız dolayısıyla ayrıldık. O da şu anda kendi girişimini kuruyor. E, dostluğumuz zaten devam ediyor. Lise birden beri arkadaşlık, on beş senedir yaklaşık. Ee, ve o dostluğumuzun devam edeceğini de düşünüyorum. Artık iş yapmıyoruz ama tabii ki. Az önce de bahsettiğim gibi yazılım ekibinin dağılmasının ardından Doruk biliyorsun bizim ürün tarafındaki ortağımdı aslında. Ee, bütün product management ondaydı. Geliştirme tarafında da platformun birçok birçok kısmını o yazmıştı aslında. O yüzden yazılım ekibi dağıldığında ve motivasyon kaybı yaşadı aynı zamanda. Farklı planlarımız da vardı gelecekle ilgili. O yüzden aslında farklı yollara gitme kararı aldık ve ortak bir noktada buluşarak güzel bir ayrılık yaşadığımızı düşünüyorum. Zaten hala dostluğumuzun devam ediyor oluşu da bunun kanıtıdır diye düşünüyorum aynı zamanda. Hilmi, tekrar özetlemek gerekirse üç sene önce Gamer Arena'yı kurduk. Bugün geldiğimiz noktada Türkiye'de güzel bir başarı yakaladığımızı düşünüyoruz. Önümüzdeki dönemde hem platformumuzu globalde büyüterek, G A O Token'ın ve platformun önümüzdeki ay lansmanını globalde yaparak ve yeni mobil uygulamamızla birlikte farklı gelecek projelerimiz de var. Bizi birçok alanda, tabii ki gaming sektöründeki birçok farklı alanda çok daha fazla duyacağınızı düşünüyorum. Çok teşekkür ederim bu röportaj için de. Kendimizi anlatma fırsatımız oluyor seninle böyle birlikte. İnşallah gelecekte bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.